Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de C C arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kombi tarafından dış hava sensörü algılanamıyor olmasından kaynaklı arıza kodudur. Dış hava termostatı varsa bağlantı kablosunu kontrol edin. Dış hava termostatı yoksa anakart arızası olabilir. Arızanın kesin çözümü için yetkili servis aramanız gerekiyor. Burada arızanın net olarak tespitini ve çözümünü tabii ki yetkili servisler yapacaktır. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Hatanın devamı halinde Bosch yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.